Evet, yeni içten takma sabit sinekliğimiz. Tek bir profilden üretim yapılıyor. Sadece profil ve köşe takozu. Arka taraflarında da köşe takozların kapakları var. Normal 5 milimetrelik fitille tülümüzü geri çekebiliyoruz. Profilimiz dizayn olarak biraz daha mukavemetli, diğer muadillerine göre biraz daha büyük olarak bir profil tasarladık. Bunun sebebi hem sinekliğin dışta olması gerekiyor damlalıklı kanatlar için, hem de bu profilden hiç orta kayıt atmadan kapı sinekliği de yapabiliyoruz. Şu kanca vasıtasıyla tek başına, yani tek bir kanca vasıtasıyla doğramaya sabitleyebiliyoruz. Şu kayış sayesinde de istediğimiz zaman geri sökebiliyoruz. Montajı zaten çok basit. 10 saniye. Gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz şu damlalık mesafesine de bir kontrol edelim. Doğramanın dış tarafı sineklik profili ile kanat plastik profili arasındaki boşluğu görebilirsiniz. Yaklaşık 2 santimetre civarında bir boşluk var bütün çerçevede. Dolayısıyla hem düz kanatlara hem damlalıklı kanatlara uygulanabilir. İçten takma ürünlerde bu detay çok önemli. Yeni tasarladığımız birazcık büyük, birazcık kalın bir profilde bütün doğramalara, bütün